Allah için bir an olsun düşünelim ve diyelim ki biz nasıl geldik yeryüzüne? Nasıl olduk? Ve şu anda Allah'ın hepimizin üzerindeki nimetlerini bir an olsun hatırlarsak Allah Subhanahu ve Teala'nın Rabliğinin ne kadar büyük olduğunu o zaman anlayacağız. Hani daha önceleri anlattım ya. Dedim biz hiçken Allah bizi yarattı. Yani biz hiçtik, yoktuk yani. Sonra Allah Subhanahu ve Teala ne yaptı? Bizi bir damla sudan yarattı. Bir damla suya. Sonra ne yaptı? Sonra anne karnında bizi evreler evreler halinde halden hale soktu. Sonra ne yaptı? Sonra çocuk halinde çıktık. Allah Azze ve Celle annemizin ve babamızın kalbine bize merhamet koydu. Sırf bize baksınlar diye. Ondan sonra ne yaptı Allah Subhanahu ve Teala? Annenin göğsüne süt koydu. Bak sadece terbiye etmesi, merhamet etmesiyle değil. Bununla beraber Allah Subhanahu ve Teala seni başıboş bırakmıyor, seni unutmuyor ve senin rızkını da gönderiyor. Ve farkındaysanız çocuk doğar doğmaz süt içmeyi biliyor. Ona öğreten Allah Azze ve Celle'dir işte. Yoksa küçücük bir çocuk, daha bebek, hiçbir şey bilmiyor. Nasıl süt içmeyi bilebilir ki? Allah o ilmi ona öğretmiş işte. Sırf yaşaması için. Bu Allah'ın nimetidir. Ondan sonra hepimiz, bakın arkadaşlar niye ben bu meseleyi anlatıyorum? Çünkü hepimiz bu evrelerden geçtik. Sonra Allah Azze ve Celle bizi ne yapıyor? Küçük yaştan ergenlik yaşına kadar ulaştırıyor. Ve o yaşa kadar bizi hiçbir şeyden mesul kılmıyor. Niye? Rahmeti gereği. Merhameti gereği. Bizi hiçbir şeyden mesul kılmıyor. Ve ne yapıyor Allah Azze ve Celle? Ve belli bir yaştan sonra bizden bazı şeyler istiyor. Diyor ki ey kulum, seni ben yarattım. Sana rızık veren benim. Seni yoktan var eden benim. Senin tek sahibin benim. Kıyamet günün maliki benim. Her şeyin sahibi benim. Anneni de ben yarattım. Babanı da ben yarattım. Hanımını da ben yarattım. Çocuklarını da ben yarattım. Her şeyin yaratıcısı benim. İbadetler ancak bana layık olur diyerek Allah Subhanahu ve Teala bizden ne istiyor? Bizden kendisine ibadet etmemizi istiyor. Ve dini sadece ona has kılmamızı istiyor.